Evet, Yasak Elma setinden herkese merhaba. Sorularınızı aldım. Fırsat oldukça cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Yasak Elma'ya nasıl katıldım? Valla Fatih Aksoy'un aklına geldiğim için çok şanslıyım. Çünkü genelde hep iyi kadın rolleri veriyorlardı. Buradaki entrikacı kadın beni çok heyecanlandırdı. Bana teklif ettiler ve ben düşünmeden evet dedim. Bu bir. İkinci sorumuz. Yasak Elma'daki Ender karakterine nasıl hazırlık yaptınız? Aslında belki de yaşanmışlıktan faydalanıyorum diyebilirim. Çünkü özel bir hazırlık yapmadım. İnsanın kendi içinde belki de yıllarca dizginlerini eline almaya çalıştığı bir tarafı mutlaka oluyor. Orayı güvenli bir ortamda ortaya çıkardım ve geçici olarak serbest bıraktım diyelim. O da insanın egosu tabii ki. Çünkü burası Yasak Elma seti. Herkesin egosu çok yüksek. <laughs> Üçüncü soru. Gerçek hayatta duruşunuz Ender'e benziyor mu? Duruştan kastınız eğer beden dili ise galiba ben biraz daha kamburum. Şöyle de dik durayım. O kıyafetleri giyer girmez, Ender karakterine girer girmez hemen böyle omurgam dikleşiyor aslında. Beni de çok etkiliyor. O kadar dikkatli olmayabilirim. Dördüncü soru. Nasıl bu kadar güzel oynayabiliyorsunuz? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Başıma taş mı düştü nedir? Bir arkadaşım daha sordu geçen gün. Yine aynı yerden söyleyeceğim. Yaşanmışlık olabilir. Hayatı anlamaya başlayınca, insan malzemesini çözmeye başlayınca bunu oynadığım role adapte etmek daha nispeten kolay olmaya başladı. Yaşasın, kahvemiz geldi. Alalım. Olsun olsun. Çok teşekkürler. Elinize sağlık. Evet. Yasak Elma dizisinde olmak nasıl bir his? Bir kere burası bir kadın seti aslında. Yani ayrımcılık yapmak istemiyorum ama gerçekten çok tatlı kadın dostlarım var. Erkek dostlarımız da var. Şahane bir ekibiz. Aslında yani burada olmak, bu kadar iyi anlaştığım insanlarla bir arada olmak, yaptığım işi daha da güzelleştiren unsurlardan biri. Ama dediğim gibi hem de böyle bana ait olmayan bir tarafı ortaya koyup sonra tekrar kendime dönmek de enteresan bir deneyim. Sonra altıncı soru. Nasıl bu kadar cümleyi ezberleyebiliyorsunuz? Çok doğru. <laughs> Çok zor. Günde bazen 25 sayfa ezberlemek zorunda kalıyoruz. Ama ben yapı olarak mizansenle ezberleyebilen biriyim. Yani işte elimde senaryoyla işte atıyorum mesela diyorum ki yıldız, yıldız diyorsam mesela o sırada kahve içiyorsam o yıldızı hiç unutmuyorum. Pardon.
Ondan sonra daha çok sahne öncesi ezberliyoruz zaten. 2-3 defa okumakla ve o duyguyu kodlamakla ezberimiz tamamlanıyor. 7. soru. Rollerine nasıl hazırlanıyorsun? Ağlarken neyi düşünüyorsun? Senaryomuz çok güzel. Senaryoda çok duygusal bir sahne olduğunda açıkçası bir şey düşünmeye gerek kalmıyor. O anın içine girdiğinizde gözleriniz dolu veriyor. Tekrar çekimlerde bazen ek takviye kullanabiliyoruz ama aslında mesela oğullarımla olan sahnede, Yiğit'le veya Erim'le olan sahnede çok duygulanıyorum. O zaman kendimden gözlerim yaşarabiliyor. O açıdan senaryomuzu da çok beğeniyorum. Yasak Elma ile ilgili spoiler <laughs> verebilir misiniz? Ne versem acaba? Şimdi heyecanı kaçmasın. 60. bölümde bir sürpriz final var. Yani bütün bölüm şaşırtıcı bir biçimde nasıl yani eyvah Ender böyle bir şeye düşemez falan derken sürpriz bir final var. 60. bölüm özellikle kaçırmayın. Tabii biz 60'ı çekiyoruz ama bakayım. 8. soru değildi bu, 9. soruya geldik. Ender karakteriyle Şevval arasında benzerlik var mı? Ay kim der ben bu kadar kötüyüm diye. <laughs> Yani aslında tam kötü değil. Hayatta hiçbir zaman gerçek kötü, gerçek iyi diye bir şey yok. Aslında karmaşık varlıklarız ama mümkün mertebe tabii ki hayata daha iyimser, daha iyicil ve dürüst yaklaşmaya çalışıyorum. Sanırım Ender'le hiçbir alakam yok. Olmadığı için de çok şükrediyorum. <laughs> Teşekkürler sorularınız için. En kısa zamanda yeni sorulara cevap vermek için fırsat kollayacağım.